Manşet. Gerçek çok net.
Hangimiz suçluyuz bilemiyorum. Ben mi, o muydu hatalı olan?
Kahramanmaraş'ta koronavirüs salgını sürecinde vakitlerinin büyük bölümünü evlerinde geçirenlerin nostaljik müziğe yönelmesi plak ve pikap satışlarını %40 oranında arttırdı. Deka Grup bünyesinde faaliyet gösteren Kaytos, pikap ile geçmişin müzik dinleme adetini yeni teknolojiyle birleştirerek geçmişe yolculuk yaptırıyor. Cem Karaca, Kamuran Akkor ve Sezen Aksu gibi ünlü sanatçıların plakları ise pandemi döneminde en çok tercih edilenler arasında yer aldı.
Seli coşa coşa bir göl ettiler, vay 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 vay.
Pandemi dönemi hayatın birçok noktasını olumsuz yönde etkilediği gibi bizim işlerimizde biraz artış yaşandı bu konuda. Özellikle plak ve pick-up satışlarında %30, %40'lık, %50'lere varan bir rakamlarda satışlarımız arttı. İnternet üzerinden olsun özellikle satışlarımızda bir canlılık yaşandı. Şu an kargo ile direkt müşterilerimize birebir ürünlerimizi ulaştırıyoruz. Tüm sanatçıların plakları eşdeğer satıyor diyebilirim ama özellikle Cem Karaca, Kamuran Akkor, Sezen Aksu, bunlar özellikle biraz daha yoğun satılıyor. Özellikle pandemi döneminde insanlar evlerinde ve bağ evlerinde yazlıklarında falan olduğu için genelde dijital müzik yerine daha çok nostalji müziği tercih ediyorlar bu konuda. Yani üretimi devam eden ürünler olması gerekiyor. Köklü firmalardan, elektroniğinde sorun yaşamayacakları ve gönül rahatlığıyla kullanabilecekleri köklü ve büyük firmaları tercih etmelerini biz tavsiye ederiz kendilerine. Çünkü bu plak, CD gibi ya da diğer dijital müzik aletleri gibi değil. Bunlar biraz daha uzun ömürlü, biraz daha hassas. Bu konuda daha çok işin profesyonelinden alışveriş yapmalarını tavsiye ederim. Fiyatları, bizim fiyatlarımız özellikle çok uygun. Plak fiyatlarımız özellikle 100 liradan başlıyor. Yukarısı 200-250 liraya kadar plaklarımız var. Pick-up modellerimiz ise ortalama 300 TL'ye pick-up satıyoruz. Ayaklı modellerimiz var. Yeni çıkan en son modellerimiz. Bunların fiyatları da değişiyor yine.
Manşet. Gerçek çok net.